Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Sadık her ne kadar Halil'i üzmek için Zeynep'i öldürmek istese de bu o kadar kolay olmayacak. Ve Halil son anda Zeynep'i kurtardıktan sonra hastaneye yetiştirmeyi başaracak ve yeni bölümlerde Zeynep bir kez daha Halil'in kendisini ne kadar sevdiğini anlayacak. Ve Zeynep ile Halil hastaneden çıktıktan sonra Halil konağa geldiği zaman karşısında Gözde'yi görünce neye uğradığını şaşıracak. Ve Gözde konağa gelir gelmez artık Zeynep ile Halil'in birbirlerine yakınlığını ve bu ikilinin birbirleriyle evlendiğini öğrenince deliye dönecek. Ve artık Halil'i ve Zeynep'i birbirinden ayırmak için elinden geleni yapacak. Ve büyük bir ihtimalle Songül Gözde'yi gördüğü zaman neye uğradığını şaşıracak ve büyük bir ihtimalle Songül'ün Gözde'ye açığı olacak. Ve bu yüzden gerçeklerin ortaya çıkmasını istemeyecek. Ve Zeynep artık Gözde'nin Halil'e yakınlığını gördükçe artık Halil'i iyice kıskanmaya başlayacak. Hatta Gözde ile konuşup konaktan bir an önce gitmesini isteyecek. Çünkü Gözde'nin ne kadar Halil'e yakın olduğunu gördü. Ve Halil'i kaybetmemek için artık Gözde ile her zaman karşı karşıya gelecek. Halil şimdilik Gözde'nin niyetinin ne olduğunu bilmese de yeni bölümlerde gerçekler Zeynep sayesinde yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Ve Halil Gözde'ye yol verecek. Çünkü Zeynep'i canından fazla seviyor. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.